Hatay ili merkezi, geneli, işte Muşar, Taşra dahil olmak üzere genelinde alınmış bir yasaklama kararı var.
Daha önce Türkiye'ye kaçak geçişlerle ilgili sınırda açıklama yapmak üzere gittiği Hatay'a alınmayan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bu kez de parti üyeleriyle birlikte Kilis'e gitti.
Hayır, hayır.
Koruma da verdik.
Yok, Türkiye toprakları üzerinde her metrekareye giderim kardeşim.
Değil. Burası sınır değil ya. Lütfen ya. Burası sınır değil yani. Sınıra Sınıra yaklaş.
Özdağ ve beraberindekiler Suriye sınırına giderek açıklamada bulunmak isteyince güvenlik güçlerinin engeliyle karşılaştı.
Ben yürüyorum. Tamam. Burası, burası Türkiye.
Bizim devletimiz.
Tamam.
Sayın Vekilim.
Burası be, benim ülkem kardeşim.
Bir saniye,
Beni, beni durduramazsınız. Tamam.
Suriye Görev Gücü Genel Koordinatörü olduğunu söyleyen yetkiliyle tartışan Özdağ, geri dönersem meclisin namusunu yere düşürmüş olurum diyerek sınırda açıklama yapmak istedi.
Vekilim şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Eğer Suriye'ye bir geçiş izniniz varsa geçecekseniz Bakmayacağız.
Yok, Suriye'ye değil. Sınıra kadar yürü, yürü, yürürüm gene.
Onu yapamam işte.
Bak.
Sizle beraber basın gelecek vekilim.
Hayır, hayır, hayır. Basın gelmesin. Basın gelmesin. Bakın.
Oradan valiyi arayacağız, izin isteyeceğiz.
Ha, ha, tamam.
Olur mu?
Ha, tamam.
Yani.
Ya bakın.
Tehdit unsuru olamaz bir kişi, değil mi?
Yani e, birbirimizi tanıyoruz zaten.
Ya bakın.
Ben buradan geri dönmem. Bak buradan geri dönmem.
Sayın Vekilim siz beni götürün.
Burada da çünkü ben buraya yani ben buradan geri dönersem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin namusunu yere düşürmüş olurum.
Şöyle bir şey.
Onu da yere düşürmem.
Estağfurullah, bakın. Şöyle şöyle bir şey söyleyeyim.
Bu milletin vekiliyim ben. Tamam.
Biz Türk devletinin evlatları olarak zaten sınırı zaten en üst seviyede koruyoruz ve sınır bizim namusumuz.
Açıklama yapılmasına izin verilmeyen Özdağ'ın tek başına güvenlik güçleri eşliğinde sınıra doğru yürümesine izin verilirken tartışmaların ardından parti üyelerinin yanına dönen Ümit Özdağ, Kilis Emniyet Müdürü ile birlikte Suriye sınırına giderek incelemelerde bulunduğunu açıkladı.
Camilerimiz yakıldı. Bu kendini bilmezler tarafından işgal edildi.
A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın partisinin Kızılcahamam toplantısında dile getirdiği gezi olayları sırasında camileri yaktılar iddiasını İstanbul İtfaiyesi'nden sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı Cami Hizmetleri Daire Başkanlığı da yalanladı. altı Haziran iki bin yirmi ikide İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yanıtlaması istemiyle Meclis Başkanlığı'na soru önergesi veren C H P İzmir Milletvekili Taceddin Bayır, aynı gün Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne de başvurarak Gezi olaylarında yakılan camiler hangi ilimizde veya illerimizdedir? Yakılan camilerimizin isimlerini ve bağlı bulundukları il veya illerin açıklanmasını arz ederim sorularını sordu.
Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği yakılan camiler sayısı kaçtır, hangi ilimizdedir, nerededir şeklinde iki soru sordum.
Cami Hizmetleri Daire Başkanlığı tarafından yirmi altı Temmuz Salı günü CİMER üzerinden verilen yanıtta, bahse konu olaylarla ilgili illerden gelen herhangi bir belge ve rapor bulunmamakta olup, konu hakkında İstanbul Valiliği İl Müftülüğü'nden de gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz, denildi. Bayır'ın sorusunun önce İçişleri Bakanlığı'na sevk edildiği görüldü. Ancak bakanlığın yanıtsız bıraktığı soruları yirmi üç gün sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'na sevk ettiği belirlendi.
Gerçek şudur ki Gezi olayları sırasında ne camilerimiz yakılmış ne de camilerde alkol alınmıştır.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dini konulardaki karar ve danışma organı olan Din İşleri Yüksek Kurulu, ticarette kar haddi var mı sorusuna fiyatları tayin eden darlık ve bolluk veren Allah'tır fetvasını vermişti. Konunun gündem olması üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı bir açıklama daha yaparak fetvayı eleştirenleri hedef aldı. İslam dininin kesin bir kar haddi koymadığının ve bunun piyasa şartlarına bıraktığının anlatıldığı cevap bazı medya mecralarında dini değerlerin hedefe konulduğu, metin içerisinde yer alan hadis-i şerifin alaya alındığı bir noktaya taşınmıştır denilen açıklamada eleştirilere karşı, yüce dinimiz İslam'ın ilkelerinin bilgisizce alaya alınması en hafif tabirle saygısızlıktır. Bu konuda yazan, konuşan, yorum yapan herkesi son derece özenli ve dikkatli olmaya davet ediyoruz ifadeleri kullanıldı.
Namazını kıldırt hanımına. Başını örttür. Bak sokaklar ne hale geldi.
Sokaklar kasap dükkanı gibi, et görmekten içimiz dışımıza çıkıyor diyerek kadınları kıyafetleri üzerinden hedef alan İmam Halil Konakçı'ya A K P'den destek geldi. A K P M K Y K üyesi Mücahit Birinci çarşamba günü üslupta bazı sorunlar olabilir, kastı aşan sözler kürsü celalle söylenmiş de olabilir. Bunu bahane ederek bir imama, dine, milletimizin maneviyatına, tesettür ayetlerine hakaret etmek, aşağılamak akıl dışıdır İfadelerini kullandığı sosyal medya paylaşımlarında kendilerine savunma pasifliğinde olmadıklarını söyledi. Biz bu küfürbazları biliriz. Onların derdi tek bir imamla değil, İslam dini ve aziz milletimizin manevi değerleriyle ilgilidir, diyen Birinci bir kadına küfrettiği taciz içerikli yazışmaların paylaşılmasıyla gündem olmuştu.
DİSK'e bağlı nakliyat iş üyesi işçileri Beyoğlu'nda bulunan Türk İş İstanbul Bölge Temsilciliğine giderek siyah çelenk bırakarak kahrolsun sarı sendika sloganları attı. Bölge temsilciliğinde yönetici olduğu iddia edilen kişiler işçilere el hareketiyle hakaret etti. Temsilcilik önünde açıklama yapan Sendika Başkanı Ali Rıza Küçükosmanoğlu, iki bine yakın uzel makine işçilerinin kıdem tazminatını alamamasının sorumlusunun Türk İş'e bağlı Türk Metal Sendikası olduğunu iddia etti. İşçilerin protestosu esnasında Türk İş'in binasından çıkan kişilerin el hareketi yaparak küfür ettiği görüldü. Sokağın Sesi gazetesinin aktardığına göre küfür eden kişilerin Türk İş'i yönetici olduğu iddia edildi.
A K P Tunceli İl Başkanı Sercan Özaydın'ın Çemişgezek Gedikler Jandarma Karakolu'nun ziyareti sırasında askeri törenle karşılandığı görüntülerin sosyal medyada gündem olması üzerine valinin inceleme başlatmasının ardından karakol komutanı A Y görevden alındı. Çemişgezek Belediye Başkanı Metin Levent Yıldız ve A K P Çemişgezek İlçe Başkanı Uğur Oğuz Köse'nin de eşlik ettiği Sercan Özaydın ise kendisini karakol komutanını beklemek için bir an durduğum esnada alınan bir görüntü sözleriyle savundu. Çemişgezek Belediyesi'nin Twitter hesabından çarşamba günü İl Başkanımız, Belediye Başkanımız ve ilçe başkanımızla beraber Gedikler Jandarma Karakolu'nu ziyaret ettik. Görevlerini fedakarca yapan, vatanımızın korunmasında büyük emekleri olan güvenlik güçlerimizin Rabbim yar ve yardımcısı olsun ifadeleriyle paylaşılan görüntüler gelen tepkilerin ardından silinmişti. A K P'li Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'ın uzun namlulu silah taşıyan kişilerle birlikte kent sokaklarında yürüdüğü görüntüler gündem oldu. İddiaya göre Sayan ve yakınlarıyla Ağrı Spor Başkanı Mehmet Yıldırım'ın kentte nüfuslu oldukları belirtilen ailesi arasında kulübün satışı üzerinden kavga çıktı.
Bütün Türkiye sizin destanınızı okuyor. Bütün Türkiye sizin destanınızı seyrediyor.
Kavga sonrası yakınlarının darp edildiği gerekçesiyle emniyete şikayette bulunan Savcı Sayan, gövde gösterisi yapmak üzere uzun namlulu silah taşıyan koruma ve akrabalarıyla birlikte yürürken söz konusu görüntüler Sayan'a yakın bazı sosyal medya hesapları üzerinden paylaşıldı.
Ağrı'ya hakaret
Yorulduk. Acaba bugün hangi meslektaşımız zarar gördü düşünerek haber okumak istemiyoruz.
elli beş bin aile hekimi ve çalışanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir mektup göndererek kirasını ödeyemediğimiz A S M'leri kapatma arifesindeyiz dedi. Aile hekimlerinin gönderdiği mektupta çözüme kavuşturulmayan sorunlar nedeniyle birçok aile hekimi ve çalışanın asli kadrolarından ayrılarak norm kadrolara geçmeye başladığına dikkat çekildi. Kiralarını dahi ödemekte zorlanan aile sağlığı merkezlerinin kapanma aşamasına geldiği ifade edilirken, aile hekimleri yoksulluk hatta açlık sınırının altında yaşamaktadır denildi.
Sevgili Boğaziçi'liler, siz değerli öğrencilerimiz.
Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyum rektör Melih Bulu döneminde kurulan Hukuk Fakültesi'nin dekanı Profesör Doktor Selami Kuran istifa etti. Yerine ise dekan vekili olarak kayyum rektör Naci İnci kendisini atadı.
Zaten burada konuştuğumuz efendim adalet, hukuk devleti.
Sağlık sorunlarını gerekçe göstererek istifa eden Selami Kuran'ın yerine Hukuk Fakültesi dekanlığına Naci İnci'nin vekil olarak atanmasına birçok Boğaziçi'li tepki gösterdi.
Güney Meydan'a onlarca polis girip arkadaşlarımız yerde sürünürken.
Fizik bölümünden iki öğrenci tutukluyken utanmıyor musunuz rektör yardımcılığını kabul etmeye?
Profesör Cem Say ise Hukuk Fakültesi'nin kuruluşundaki hukuksuzluklar nedeniyle hakkında Türkiye Barolar Birliği'nce kapatma davası açıldığını hatırlatarak, Hukuk Fakültesi'nin başında şu anda bir fizik profesörü var, dedi.
A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan karara göre dört üniversiteye rektör ataması yapıldı. Yapılan atamalarda özellikle iki isim dikkat çekti. dokuz Eylül Üniversitesi Rektörlüğüne görev süresi dolan A K P'li Profesör Doktor Fatma Seniha Nüket Hotar yeniden atandı. Adrese teslim kargo, mobbing ve birçok tartışmayla gündeme gelen Hotar'ın hakkında YÖK'e verilen elli farklı şikayet dilekçesi bulunuyor. Bu şikayet dilekçelerinden kırk beşinin incelenerek YÖK tarafından yapılacak herhangi bir işlem bulunmadığı ifade edilirken beş şikayetin incelenmesinin devam ettiği, bir de ceza soruşturması bulunduğu belirtildi. İstinye Üniversitesi Rektörlüğüne ise Ankara Üniversitesi Rektörlüğü döneminde skandal yolsuzluk iddialarıyla, haksız ve hukuksuz ihraçlarla ve baskıcı yönetim uygulamalarıyla gündeme gelen Profesör Doktor Erkan İbiş atandı. Resmi gazetede henüz yayımlanmadığı halde İbiş rektörlüğünü Ocak ayında ilan etmiş, devir teslim töreninin ardından üniversite web sayfası üzerinden İbiş'in rektörlüğü kamuoyuyla paylaşılmıştı.
Mülkiyeliler bunları zevkle, gururla, onurla taşıyorlar.
Anayasa Mahkemesi bir velinin çocuğunun din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden muaf tutulmasına ilişkin iki bin on dört yılında okula yaptığı başvurunun reddedilmesinin ardından başlattığı hukuk mücadelesinde kararını verdi. Resmi gazetede yayımlanan karara göre Yüksek Mahkeme, ebeveynin eğitim ve öğretimde dini ve felsefi inançlarına saygı gösterilmesini isteme hakkının ihlal edildiğine oy çokluğuyla hükmederek başvurucuya yirmi bin lira manevi tazminat ödenmesine karar verdi. Kararda, din ve vicdan hürriyeti devletin belirli bir dini veya inancını kişilere dayatmamasını gerektirir. Laik bir devlette belirli bir dinin eğitim ve öğretimi zorunlu hale getirilemez. Nitekim bu ilkenin bir gereği olarak Anayasanın yirmi dördüncü maddesinin dördüncü fıkrasında din eğitim ve öğretiminin ancak kişilerin kendi isteğine, küçüklerinde kanuni temsilcilerin iznine bağlı olduğu açıkça ifade edilmiştir. İfadeleri yer aldı.
İstanbul Göç İdaresi kentte bulunan yabancı sayıları ile ilgili açıklama yaptı. İlde yasal olarak kalma hakkına sahip yabancıların ilgili mevzuat kapsamındaki hak ve hizmetlere erişebildiğinin aktarıldığı açıklamada İstanbul'da yedi yüz kırk altı bin on altı ikamet izni sahibi yabancı, beş yüz kırk sekiz bin yüz sekiz geçici koruma sahibi Suriyeli olmak üzere toplam bir milyon iki yüz doksan dört bin yüz yirmi dört yabancının yasal olarak ikamet ettiği duyuruldu.
Açıklamada ayrıca Ocak ayından bugüne kadar yapılan denetimlerde doksan dört bin yedi yüz sekiz kaçak göçmen hakkında yasal işlem yapıldığı belirtilerek on dokuz bin otuz iki kişinin İstanbul Havalimanı'ndan ülkelerine sınır dışı edildiği, hakkında işlem yapılan altmış altı bin beş yüz yirmi dört kaçak göçmen ise sınır dışı edilmek üzere Göç İdaresi Başkanlığı koordinasyonunda diğer illerde bulunan geri gönderme merkezlerine sevk edildiği ifade edildi. Ek protokolle açlık sınırındaki ücretlerinde iyileştirme talep eden Ankara Çankaya Belediyesi emekçileri eylemlerine devam ediyor. Emekçiler öğle saatlerinde iyileştirme taleplerini yineleyerek belediye binası pencerelerinden ve bina içinden düşük ücretlere karşı alkışlı protesto düzenlediler. Çankaya Belediyesi işçileri geçtiğimiz günlerde yemekhane fiyatlarına yapılan yüzde yüz oranında zamma ve bağlı bulundukları DİSK Genel İş bir nolu şubenin bu konuda sessiz kalmasına karşı da eylem yapmışlardı.
Ordu'nun Fatsa ilçesine bağlı seksen haneli Sefaköy köyünün tek su kaynağının bir alabalık tesisine verilmesi köylüler tarafından protesto edildi. Bir araya gelen köylülere jandarmalar müdahale etti. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. Bir jandarma uzman onbaşı ise müdahaleyi cep telefonuna kaydetmeye çalışan yurttaşın üzerine yürüdü. Jandarmanın zor kullanacağım video çekmeyin dediği görüldü.
Benim, burası benim.
Zor kullanacağım, video çekmeyin.
Bakın beyefendi, video basın özgürlüğü var mı?
Tamam. Basın özgürlüğü var. Şurası şu anda yok.
Nasıl yok?
Tamam, şu anda yok.
Kanun nedir bunun için?
Şu anda, şu anda adam video çekmeyin.
Bununla ilgili kanun nedir?
Tamam, video çekmeyin. Kanunu aşağıda gösterir size.
İstanbul'da Beyoğlu'nda çekildiği iddia edilen bir başka görüntü ise sosyal medyada tepki topladı. İddiaya göre Beyoğlu'nda polisler bir gençten kimlik istedi. Tepki gösteren gence bir polis hakaret ederek tokat attı. Samsun'un Atakum ilçesi Körfez Mahallesi'nde bir inşaatta çalışan yirmi iki yaşındaki Özcan Demir hayatını kaybetti. İnşaatın dokuzuncu katındaki iskelede çalıştığı sırada aşağıya düşerken halata tutunmaya çalışan Özcan Demir ağır yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Özcan Demir, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamazken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde Arslanbey Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan bir galvaniz fabrikasının kazan dairesinde patlama meydana geldi. Patlama sesi üzerine yüz on iki acil çağrı merkezine ihbar verilmesiyle olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Vücutlarının çeşitli yerlerinde yanık olduğu tespit edilen altı yaralı işçi sağlık ekiplerince hastanelere kaldırıldı. beş yaralı işçi ise kendi imkanlarıyla Kocaeli Devlet Hastanesi'nde gördükleri tedavinin ardından taburcu oldu. İş yerindeki patlama anı güvenlik kamerası tarafından kaydedildi.
Yılın ikinci çeyreğinde enerji ve gıda başta olmak üzere küresel emtia fiyatlarındaki güçlü artışlar
Yılın üçüncü enflasyon raporunu açıklayan Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, yıl sonu için enflasyon tahminlerini yüzde altmış nokta dörde yükselttiklerini söyledi.
enflasyon tahmin aralığımızın orta noktaları iki bin yirmi iki yılı sonunda yüzde altmış nokta dört, iki bin yirmi üç yılı, yıl sonunda yüzde on dokuz nokta iki ve iki bin yirmi dört yıl sonunda ise yüzde sekiz nokta sekiz seviyelerine tekabül etmektedir. Böylece iki bin yirmi iki yıl sonu enflasyon tahminini on yedi nokta altı puanlık güncellemeyle yüzde kırk iki nokta sekizden yüzde altmış nokta dörde, iki bin yirmi üç yıl sonu tahminimizi ise altı nokta üç puanlık bir güncelleme ile yüzde on iki nokta dokuzdan yüzde on dokuz nokta ikiye yükselttik.
on bir yıldır hedefini tutturamayan Merkez Bankası yirmi yedi Ocak'ta açıklanan ilk raporda yıl sonu enflasyon oranını yüzde yirmi üç nokta iki, Nisan'daki raporda ise bu oranı yüzde kırk iki nokta sekiz olarak açıklamıştı.
Yıllık tüketici enflasyonunun yüzde seksen bir buçuğunun dışsal şoklardan en çok etkilenen
Başkan Kavcıoğlu toplantıda Merkez Bankası'nın İstanbul'a taşınacağı tarihi de açıkladı. Kavcıoğlu, Merkez Bankası Eylül sonu itibariyle program dahilinde İstanbul'a taşımaya çalışıyoruz, dedi. Öte yandan Merkez Bankası'nın brüt rezervleri bir yılın en düşük seviyesine geriledi. Swap hariç net rezervler ise eksi elli beş nokta dört milyar dolar oldu.
emtia fiyatlarının normalleşmesiyle enflasyonun kademeli olarak azalacağını ve hedeflere yakınsayacağını öngörüyoruz.
Ekonomik güven son bir yılın en düşük seviyesine geriledi. Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz ayına ilişkin ekonomik güven endeksini yayımladı. Haziran ayında doksan üç virgül altı olan endeks Temmuz ayında sıfır virgül iki puan düşüşle doksan üç virgül dört olarak kaydedildi. Önceki aya göre Temmuz'da reel kesim güven endeksi yüzde iki oranında azalarak yüz iki virgül beş değerini, hizmet sektörü güven endeksi yüzde bir virgül beş oranında azalarak yüz on yedi virgül sekiz değerini, perakende ticaret sektörü güven endeksi yüzde dört virgül beş oranında azalarak yüz on üç virgül dört değerini aldı.
Elektrikli otomobillere Haziran ayındaki Ö T V düzenlemesinin ardından yeni bir vergi zammı yapıldı. İthalatta ilave gümrük vergisi uygulanmasına ilişkin kararda değişiklik yapılmasına yönelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren düzenleme ile birlikte elektrikli otomobil ithalatında ilave gümrük vergisi yüzde ondan yüzde yirmiye yükseltildi. yirmi sekiz Temmuz tarihli karar on beş gün sonra yürürlüğe girecek.
Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Bulgaristan vatandaşlarının Türkiye'ye pasaportsuz girebileceğini duyurmasının ardından Edirne turist akınına uğradı. Kararı duyan Bulgaristan vatandaşları alışveriş yapmak için otobüslerle ve kendi araçlarıyla Edirne'ye akın etti. Sınır kapısında kuyruk oluştu. Gıdadan giyime, ev eşyasından temizlik ürünlerine kadar birçok ihtiyacını Edirne'den karşılayan vatandaşların kalabalığından sokaklarda adım atacak yer kalmadı. Alışveriş için Edirne'ye gelen Bulgar vatandaşları gıdadan giyime kadar tüm ihtiyaçlarını buradan karşıladıklarını belirtirken esnaf ise başlayan hareketlilikten memnun olduğunu söyledi.
And the reason is there are just too many areas of the economy that are that are performing uh,
A B D'de ikinci çeyreğe ilişkin gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklandı. Veriler A B D ekonomisinin beklenmedik negatif bir performans sergilediğini gösterdi.
too well. And, and of course, I would point to the labor market in, in particular. Uh,
Ülke ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde yüzde sıfır nokta dokuz daraldı. A B D ilk çeyrekte de yüzde bir nokta altı küçülme kaydetmişti.
we would have expected growth to slow. There's also more slowing going on now.
Böylelikle ülke üst üste iki çeyrek daralma kaydederek teknik resesyona girdi.
All of the wage uh, measures that we track are running very strong. So.
For their rendezvous with President Putin. Then came the moment that must.
Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti lideri Kim Jong-un, Amerika Birleşik Devletleri ile silahlı çatışmaya hazırız, dedi.
각하와 직접 만나서 서로 의견을 교환하고
Kore Savaşı ateşkesinin altmış dokuzuncu yıl dönümünde konuşan Kim, silahlı kuvvetlerin herhangi bir krize yanıt vermeye tamamen hazır olduğunu belirtti. Kim, A B D'yi düşmanca politikalarını haklı çıkarmak için Kuzey Kore'yi şeytanlaştırmakla suçlayarak kendilerini hedef alan A B D-Güney Kore askeri tatbikatlarının A B D'nin çifte standart ve gangstervari yönlerini gösterdiğini kaydetti. Nükleer silaha sahip olan ülkesine karşı askeri harekattan bahsetmenin çok tehlikeli bir intihar eylemi olduğuna işaret eden Kim, böylesi tehlikeli bir girişim güçlerimiz tarafından derhal cezalandırılacak ve Güney Kore hükümeti ve ordusu yok edilecek ifadesini kullandı.
사랑하는 남녘의 동포들에게도 따뜻한 이 마음을 정히 보내며.
Japonya, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin bölgedeki askeri tatbikatlara yönelik A B D ile çatışmaya hazırız açıklamasına tepki gösterdi. Japonya Hükümeti Başkan Yardımcısı Yoshihiko Isozaki yaptığı açıklamada Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin nükleerle füze programlarının bölgesel ve küresel güvenliği tehdit ettiği için kabul edilemez olduğunu söyledi.
大臣として。
Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Kim Jong-un açıklamalarına değinen Japonya hükümeti yetkilisi Isozaki, hükümet gerekli bilgileri toplamak ve analiz etmek ve ihtiyatlı izleme yapmak için elinden gelenin en iyisini yapıyor. Ayrıca A B D ve Güney Kore ile yakın işbirliği yapacağız, dedi.
Koronavirüsün çıkış noktası olan Çin'in Wuhan kentinin bir bölgesinde dört vaka görüldü. Sıfır Covid politikası nedeniyle bölgede kısıtlamalara gidildi. on iki milyon nüfuslu kentte yapılan rutin kontrollerde iki vakaya rastlandı. Ardından bu kişilerle temaslı olan iki kişide daha koronavirüs görüldü. Bu durum yetkilileri alarma geçirdi. Kentin bir milyon nüfuslu Jiangxia bölgesinde kısıtlamalara gidildi. Tüm eğlence mekanları kapatıldı, toplu taşımalar durduruldu. Jiangxia sakinlerinden üç günlük karantina süresi boyunca bölgeyi terk etmemeleri ve acil bir durum olmadıkça evlerinden çıkmamaları istendi.